Kitap okuma bitti. Arkamda da asansörün boşluğu var. O güzel gözüküyor. Onu göstereyim biraz ya. Şöyle nasıl yapalım? Heh. <laughs> İyi, çok açılıp kararmıyor. Biraz daha yaklaştırabilirim kendime. Şimdi... Ee, tamam. Evet, Joe Dispenza'nın Placebo Sensin kitabından bir bölüm okuyacağım. Bugünle alakalı bir şeyler böyle konuşabilirim. Ustalar gitti şimdi. Ee, bugünkü işlerini bitirdiler kalıpçılar. Ee, öyle söyleyeyim. İşte malzeme bekliyorum. Tesisatçı. Şu anda kimse yok. Sadece ben varım. Böyle boş zamanlarım oluyor ilk zamanlarda. Ama ben sevdim yani bu e, inşaatta gündüz bekçiliği <laughs> güzelmiş. Kaç sayfa oldu kitap okuyorum. Sabah sporumu yaptım, canlı yayın. Şimdi canlı yayın kitap okuyayım. O güzelmiş yani, biraz boş zamanlarım oluyor. Kafam rahat oluyor işte, gelen giden e, falan derken, evet, Joe Dispenza'dan Placebo Sensin isimli kitabından sayfa yüz seksen dört, Meditasyonun Sırlarına Giriş. Meditasyon tıpkı hipnoz gibi eleştirel zihni atlayarak bilinçli programlar sistemine girmenin bir başka yoludur. Baştan alayım cümleyi. Meditasyon tıpkı hipnoz gibi eleştirel zihni atlayarak bilinçli programlar sistemine girmenin ne bilinçli ya? Bilinçaltı programlar sistemine girmenin bir başka yoludur. Meditasyonun bütün amacı farkındalığınızı analitik zihnin ötesine taşımak ya da dikkatinizi dış dünyadan, bedeninizden ve zamandan koparıp düşünce ve duygularınızın içsel dünyasına yönlendirmektir. Meditasyon <laughs> sözcüğü, burası çok güzel. Meditasyon sözcüğünün üzerinde birçok damga vardır. Çoğu insan bu sözcük telaffuz edildiğinde onu dağların tepesinde her şeyden yalıtık bir halde mükemmel bir dinginlik içinde oturan sakallı bilgelerle ilişkilendirir. <laughs> Hakikaten değil mi? Meditasyon deyince gözümüzün önünde öyle bir şey geliyor. Dağların tepesinde böyle yapmış, işte böyle yapmış, dizlerine koymuş, bağdaş kurmuş. Şimdi bunu görünce de sonra insan şey diyor, ulan amına koyayım diyor. Şehrin ortasında götümüzden egzoz solurken işte çocuğu okula mı yetiştireceğim, işe geç mi kalacağım, ay eve geleceğim hemen bir şeyler mi yiyeceğim, ne zaman dinleneceğim, ne zaman gideceğim diye bunu düşünürken ondan sonra meditasyon dağların tepesinde insanlar aklına gelince vaa diyorsun, meditasyon kim ben kim?
Bu bilgelerin yüzleri kocaman, gizemli bir gülümsemeyle aydınlanmıştır ya da bir derginin kapağında pürüzsüz cilde sahip, yoga tarzı elbise giymiş genç ve güzel bir kadındır. <laughs> Günlük yaşamın bütün köleleştirici hengamesinden uzak bir huzur içinde görünür. Bu imajlar bizde disiplinle ilgili olarak uygulanması çok zor, erişimimizden çok uzakta ve yeteneklerimizin ötesinde bir şey havası yaratır. Meditasyonu dini inançlarımızla çelişen ruhani bir uygulama olarak da görüyor olabiliriz. Bazılarımızın sonsuz çeşitlilikteki meditasyon türleri yüzünden başı döner ve meditasyon yapmaya nereden başlayacağını bilemez. Fakat aslında o kadar zor, uzaklarda bir yerlerde ya da kafa karıştırıcı bir şey değildir meditasyon. Gelin biz bu irdelememizde meditasyonun amacının sadece bilincimizi analitik zihnin ötesine götürmek ve daha derin bir bilinç seviyesine inmemizi sağlamak olduğunu düşünelim. Analitik zihin dediği zaten işte o günlük hep hesaplar. Ay onu yapacağım, ay bunu yapacağım, ay bilmem ne yapacağım, ay oraya yetişeceğim, ay şimdi işte bunu yaparsam böyle mi olur, şunu yapsam acaba böyle mi olur, işte hep böyle bir e, işte çözüme ulaşma yolları falan. Bunlardan sıyrılıp e, içsel dünyamıza yönelme, iç sesimizi dinleme e, şeklinde. Meditasyon yaparken bilinçli zihinden bilinçaltı zihne geçeriz. Fakat bir yandan bencil benden, benliksiz bene, bir kişiden herhangi birine, bedensizlik, bedensiz ve kimliksizliğe geçiş yaparız. Bir yandan da artık algılarımızdan gelen duyumlara dayanan bir dış dünyanın gerçekliğine inanmayı bırakır, onu bir zamanlar içinde olduğumuz içsel dünya olarak tanımlar ve duyumlarımızın ötesindeki dünya olan algı ötesine giriş yaparız. Meditasyon bizi yaşamsal moddan alıp, heh, işte yaşamsal moddan. Ne o yaşamsal mod? İşte az önce söylediğim o kaygılar bilmem neler. Şimdi hafif yağmur yağıyor. Şu üstündeki şu deliği hemen kapatayım telefonun. Hemen bir şey parçası koyayım şunun üstüne. Aman üstüne. Baştan alayım cümlemizi, cümleyi. Heh. Meditasyon bizi yaşamsal moddan alıp yaratıcı moda sokar. Ee, ayrık, ayrıklıktan birliğe, dengesizlikten dengeye, acil durum halinden büyüme ve onarma haline. Ha, bu çok önemli. Acil durum halinden büyüme ve onarma haline. Hep bir acil durum halindeyiz ya hayatta. İşte oraya yetişeceğim, ay sıçacağım, ay bilmem ne yapacağım. He. Yani koşturmak için gelmedik bu hayata.
Korku, öfke ve üzüntü gibi sınırlayıcı duygulardan, bir daha söyleyeyim, korku, öfke ve üzüntü gibi sınırlayıcı duygulardan neşe, özgürlük ve bilinmeyen gibi genişleten duygulara götürür meditasyon. Temel olarak takılıp kaldığımız bilinenler dünyasından bilinmeyenlerin dünyasına geçiş yaparız. Gelin şimdi bu konuda biraz akıl yürütelim. Neokorteksiniz bilinçli farkındalığınızın yuvasıysa ve orası düşüncelerin oluştuğu, analitik akıl yürütmelerin, zeka uygulamalarının yapıldığı ve akılsal süreçlerin işlendiği yerse, o zaman medite olabilmek için neokorteksinizin ötesine, dışına geçmeniz gerekir. Bilincinizin limbik beynin içine ve bilinçaltı bölgelere gitmesi şarttır. Diğer bir ifadeyle neokorteksinizden ve günlük temelde çalışan nöral aktivitelerinizden çıkmak için analitik düşünmemeli, akıl ve mantık yürütme, düşünme, tahmin etme, öngörme becerilerinizi en azından geçici olarak tatile sokmalısınız. Bu zihni sakinleştirmenin ne anlama geldiğini de açıklar. Parantez. Ee, burada gerekirse şema altı nokta bire dönüp bakabilirsiniz. Bakmıştım, tamam. Önceki bölümlerde genel hatlarını çizdiğim nörobilimsel modele göre zihninizi sakinleştirmek, düşünen beyninizde düzenli bir temelde alışkanlık haline gelmiş olan tüm otomatik nöral ağlarda bir ateşkes hali ilan etmiş olmak demektir. Bu hep aynı zihin seviyesine yol açacak şekilde kendinizi sürekli olarak kim olduğunuzu hatırlatıp durmayı da bırakmak anlamına gelir. Biliyorum, bu insanı daha <laughs> biliyorum. Bu insanı daha baştan yıldıran büyük ve zor bir iş gibi görünüyor. Fakat meditasyon bu, bu beceriyi kazanmanın bilimsel olarak kanıtlanmış ve bir yetenek olarak geliştirilebilir bir yoludur. Dünyanın çeşitli yerlerinde yaptığımız atölye çalışmalarında daha önce hiç meditasyon yapmamış olan birçok sıradan insanın meditasyonun nasıl yapılacağını bir kez gördükten sonra bunu başardığını gördük. Meditasyon neden bu kadar zordur diye diğer başlığı okuyayım. Ezan da başladı. Ee, bunun için ayrı bir canlı yayın yapar mıyım? Şimdi sayfayı da çeviriyorum. Ne kadar, kaç sayfaymış orası da. Bu bölüm kısaydı çünkü. Hmm, iki buçuk sayfa. Bunu durdurabiliyor muyum acaba? Yani bir e, ezan bitene kadar durdurabiliyor muyum? Bilmiyorum. Şu anda ezan okunuyor. Bekleyelim. Ezanın bitmesini bekleyelim.
Böyle. O zaman kısaca mesela kitap hakkında bilgi vereyim bilmeyenler için. Ee, Doktor Joe Dispenza bir kaza geçiriyor. Bütün omuriliği parçalanıyor geçirdiği kazada ve e, tıp dünyası bir daha yürüyemeyeceğini söylüyor. Ee, anlıyor. on iki haftada ve yani sadece yüzü koyun yatabiliyor. on iki haftada sadece düşünce gücüyle kendi kendisini iyileştiriyor. Ayağa kalkıyor. Bu kitapta da birçok hikaye var. Ee, birçok hastalıktan kurtulmuş, iyileşmiş insanların hikayeleri var ve tamamen düşünce gücüyle iyileşmiş insanlar. Ama e, hadi düşün bakayım, e, bak böyle iyi olacaksın diye değil. Kendilerine plasebo veriliyor. Plasebo da etkisiz ilaç. Tuzlu su, şekerli hap. Hiçbir e, tıbbi etkisi olmayan ilaç. Mesela işte e, dizi ağrıyor. Yok işte e, depresyonu var. Yok işte koltuk değneğiyle yürüyor mesela. İlacı veriyorlar. Diyorlar ki sen bununla iyileşeceksin, bununla iyi olacaksın. Ve gerçekten de iyi oluyor. Halbuki ilacın hiçbir etkisi yok. Sadece iyi olacağına inandığı için iyi oluyor. İyileşeceğine inandığı için iyileşiyor. Plasebo böyle bir şey. Birazdan devam edeceğiz. Ezan bitiyor şimdi, az kaldı. Mesela arkasından biraz okuyayım. Plasebo sensin. Değişim zihinde başlar diyor. Plasebo sensin, okuyucularına sağlıklı ve kaliteli bir yaşam için mucizeleri nasıl gerçekleştirebileceğinize ilişkin harika bir kılavuz oluyor diyor. Zihniniz, başarınız ya da başarısızlığınız açısından inanılmaz derecede önemlidir. Bir daha okuyayım bu cümleyi. Zihniniz, başarınız ya da başarısızlığınız açısından inanılmaz derecede önemlidir. Plasebo sensin, elinizdeki en önemli kaynağınızı güçlü bir şekilde keşfetmenizi sağlıyor ve genel olarak tüm alanlardaki başarınız için sizi destekliyor. Doktor Joe Dispenza'nın bilgiyi hepimizin faydalanabileceği şekilde sunuş tarzına hayranım. Kitap gerçekten çok güzel e, yazılmış. Tabii hani tıbbi terimler var, çok yabancı olduğumuz tıbbi terimler var. Hani çevirisi açısından çok güzel ama e, bazı konularda da beni rahatsız ediyor. Çok uzun cümleler, e, biraz böyle anlam kaymaları var kitapta. Hani biraz daha toparlanabilirdi. E, biraz daha e, <laughs> nokta konulabilirdi bazı yerlere. Çünkü yani o kadar uzun cümleler oldu ki e, biraz daha hani bölerek e, çevirebilirdi. Bitiyor. Ondan sonra şu kısmı da okuyalım o zaman. Meditasyon neden bu kadar zordur?
Meditasyon neden bu kadar zordur? Devam edelim. Sıradaki başlığa. Analitik neokorteks gerçekliği belirlemek için beş duyuyu kullanır. O, bütün farkındalığını beden, çevre ve zamana yöneltmekle çok meşguldür. Biraz bile gergin olsanız dikkatiniz hep bu üç unsur üzerine yönelecek ve oradan gelen her şey yükseltilecektir. Neydi o üç unsur? Beden, çevre ve zaman. Eğer savaş veya kaç sistemi bir silah gibi size doğrultulmuşsa ve adrenalininiz yüksekse vahşi doğada tehdit altındaki bir hayvan gibi bütün dikkatiniz bedeninize yönelecektir. Çevrenizde kaçış güzergahları arayacak ve güvenli bölgeye ne kadar zamanda ulaşabileceğinizi tahmin etmeye çalışacaksınız. Sorunlara aşırı odaklanıp görüntünüzle ilgili takıntılar geliştireceksiniz. Ağrınıza yoğun-, yoğunlaşacaksınız. Yapmanız gereken şeyler için ne kadar az zamanınız olduğunu düşüneceksiniz. Ve iş, işleri halletmek için zamanla yarışmaya başlayacaksınız. Bu size tanıdık geliyor mu? Ya hepimizin yaşadığı şeyler değil mi? Yaşamsal modda yaşarken dış dünyanıza ve oradaki sorunlarınıza bu yüksek odaklanmanız yüzünden bütün gördüklerinizin ve deneyimlediklerinizin orada olduğunuzu, orada olduğunu düşünmeniz kolaylaşır. Böylece dış dünya olmadan bir hiç olacak ve hiçbir yerde olamayacaksınızdır. Bütün gerçekliği kontrolü altına almak isteyen, bunun içinde bir kimliği sürekli onaylayıp duran bir ego için bu ne kadar ürkütücü bir şeydir. Yaşamsal modda yaşarken kendinizi bir iceberg'in tepesindeki bir adam gibi düşünebilirsiniz. Dış dünyanızı oluşturmak için çok sınırlı yapı taşları vardır. Dış dünyanızın birçok kombinasyonunu ve çeşitlerini belirleyebilirsiniz. Bu da size kim olduğunuzu yansıtır. Fakat bu daha fazlasının olmadığı anlamına gelmez. Aslında yeni bir şeyler öğrendiğiniz her defasında dünyaya bakışınızı da değiştirmiş olursunuz. Bir daha söyleyeyim. Aslında yeni bir şeyler öğrendiğiniz her defasında dünyaya bakışınızı da değiştirmiş olursunuz. Aslında değişen dünya değildir. Sadece sizin algınız değişmiştir. Parantez demiş, yani gelecek bölümde algıyla daha detaylı inceleyeceğiz. Evet, inceledik. Ben okudum oraları. Şimdilik hedefiniz değişimi etkilemekse ve bunu dış dünyadaki bütün kaynaklarınızla yapamamışsanız, o zaman aradığınız yanıtlar için açıkça gördüğünüz, algıladığınız, algıladığınız ve deneyimlediğiniz şeylerin sınırlarının ötesine bakmaya ihtiyacınız olduğunu aklınızda tutun yeter. Yani iç dünyanıza dönün diyor. Başka kaynaklardan, yani bilinmeyenden henüz hiç tanınmamış, pardon, henüz hiç tanımlamamış olduğumuz kazanımlar elde etmeye ihtiyacınız vardır. Bu bakımdan bilinmeyen dostunuzdur, düşmanınız değil. Bilinmeyen dostunuzdur, düşmanınız değil. O yanıtların olduğu yerdir.
Dikkatimizi dış dünyadan alıp içsel dünyamıza yöneltmemizi zorlaştıran bir başka neden de çoğumuzun stres hormonuna bağımlı olmasıdır. Bu bilincimiz ve bilinçaltımızda çeşitli reaksiyonlara yol açacak kimyasallar salgılamamıza neden olacak duygulara karşı bir bağımlılıktır. Bu bağımlılık dış dünyanın içsel dünyamızdan daha gerçek olduğu yolundaki inancımızı güçlendirir. Psikolojimiz bunu desteklemek üzere şartlanır. Çünkü dikkatimizi yöneltmemiz gereken gerçek tehditler, sorunlar ve endişeler vardır. Bundan dolayı da içinde bulunduğumuz dış ortamın bağımlısı haline gelmeye başlarız. İlişkilenmiş anılarımız üzerinden, baştan alıyorum, İlişkilenmiş anılarımız üzerinden olduğumuzu düşündüğümüz şeyi anımsamak için yaşamlarımızdaki sorunları ve koşulları bu duygusal bağımlılığı onaylamak için kullanırız. Bunu şöyle de ifade edebiliriz. Yaşarken deneyimlediğimiz stres hormonları bedene yüksek dozda enerji verir. Heh, şimdi bakın buralar çok böyle açık. Şimdi yaşarken deneyimlediğimiz stres hormonları bedene yüksek dozda enerji verir. Bu da bizi dış gerçekliğe bağlar ve beş duyudan gelen algıların yoğunlaşmasına neden olur. Sonra doğal olarak sürekli gergin bir halde olursak gerçekliği beş duyumuzla tanımlamaya başlarız. Materyalist oluruz. İçe dönmeye, kendimizi anlamsız ve maddi olmayanla ilişkilendirmeye çalıştığımızda şartlanmış alışkanlıklarımız ve bağımlısı haline geldiğimiz dış gerçeklikten edindiğimiz kimyasal salgıları kırmak bazı çabalar gerektirir. Peki ama o zaman düşüncenin fiziksel üç boyutlu gerçeklikten daha güçlü olduğuna nasıl inanabiliriz? Bir daha söyleyeyim. Peki ama, nerede o peki ama? Peki ama o zaman düşüncenin fiziksel üç boyutlu gerçeklikten daha güçlü olduğuna nasıl inanabiliriz? Eğer bu şeyleri görme biçimimizse sadece düşünceyle değişmek zorlaşır. Çünkü bedenlerimizin ve çevremizin kölesi olmuşuzdur. Belki de birinci bölümdeki hikayeleri okumanız, sonra da dokuzuncu ve onuncu bölümlerdeki hikayeleri okuyacak olmanız bunun bir antidotudur. Bu birinci, dokuzuncu, onuncu bölümdeki hikayeler de e, işte yapılan deneyler, iyileşme hikayeleri, işte hipnoz hikayeleri. Yeni bilgiyi güçlendirmek bize imkansız olduğunu düşündüğümüz şeylerin aslında olası olduğunu gösterecek, algıladığımız gerçeklikten daha gerçek olanın varlığını anımsatacaktır. Kabul et, kabul etsek de etmesek de bizler birer plaseboyuz diyor. Evet, plasebo, iyileşme tamamen kendi içimizde. Hani yeni açanlar için, videoyu yeni açanlar için tekrar edeyim. Plasebo hiçbir etkisi olmayan e, işte şekerli hap ya da tuzlu su e, hastalara verilen, bu seni iyi edecek denilen hastalara verilen ve hastaların gerçekten iyileştiği, halbuki hiçbir tıbbi etkisi yok, sadece iyileşeceğine inandığı için. O yüzden de diyor ki e, kabul etsek de etmesek de bizler plaseboyuz diyor.
Peki, teşekkür ederim. Ee, kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Sevgiyle kalın. Tekrar görüşmek üzere.